Merhaba yks 2025 TFA YouTube'un en faydalı rehberlik kanalına hoş geldiniz. KPSS iş ilanlarını paylaşıyorum. Üniversite bitirdikten sonra size lazım olacak bilgiler. İnşallah üniversiteli olacaksınız. 2025 tayfa KYK burs ve diğer burs ilanlarını paylaşacağım. Aynı şekilde yurt başvurularını, sonrasında YKS ile ilgili güncel bir haber olduğunda onu paylaşıyorum. Üniversitelerin bölüm sıralamalarını paylaşıyorum. Size ne lazımsa bu kanalda oluyor ve bundan sonra da olmaya devam edecek inşallah. Yine YKS tercihleriyle ilgili MEBİ testlerinin analizini yapıyorum. Bu oynatma listesi de çok faydalı. Bunlar oynatma listeleri sevgili arkadaşlar. Gelelim videomuzun konusuna. 2025 YKS'ye kaç kişinin başvurduğu henüz açıklanmadı. Bu açıklanma sürecini beklerken ben de bunu eğlenceye çevirelim dedim. Tahmin yarışması yapalım sevgili arkadaşlar. YKS 2025 YKS başvuru sayısını doğru tahmin eden ya da en yakın tahmin eden bir arkadaşımıza ben tercih döneminde bireysel danışmanlık yapacağım ücretsiz. Normalde ücretli yapıyorum bireysel danışmanlıkları. Onun haricinde tabii ki sizlere elimden geldiğince yardımcı olacağım ama bireysel danışmanlık almak isteyenler oluyor. WhatsApp numaramı veriyorum. Görüşmeyle, görüntülü görüşmeyle, isterse telefon görüşmesiyle tercih sürecini birlikte götürüyoruz. 4 haneli olacak şekilde yorumlara bekliyorum tahminlerinizi. Yani atıyorum 3 milyon 527 bin mesela 2023'te olduğu gibi ya da geçen yılda olduğu gibi 3 milyon 36 bin. Yani bu yıl kaç olur sizce? 2025 başvurusu kaç olur? 3 milyon 128 bin ya da 3 milyon 197 bin gibi 4 haneli olacak şekilde tahminlerinizi yorumlara yazın. Dediğim gibi başvuru sayıları açıklandıktan sonra, veriler açıklandıktan sonra doğru tahmin eden veya en yakın tahmin eden bir arkadaşımıza dediğim gibi tercih dönemi bireysel tercih danışmanlığı, normalde ücretli olan bireysel tercih danışmanlığı hediye edeceğim. Bu süreçte de böyle bir eğlence yapmış olalım. Her zamanki gibi en güncel gelişmeler bu kanalda olmaya devam edecek. Sorularınız varsa da yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.